Oo, bize geliyorlar Mehmet.
Bak bizden geliyorlar. Ne yapacağız? İnmemiz lazım ya.
Dur dur dur.
Çatışmayacağız. İn tamam.
Ben diğer adamlara doğru çekiyorum onları. Dur dur. Dur dur, burada başka hileciler var.
Birader sen evlerin üstünden, evlerin üstünden gel.
Dur Mehmet, dur Mehmet, başka hileciler var. Başka hilecilere getirdim onları. Dur dur dur.
Sağımızda adam var.
Dur dur dur. Başka hilecilere getirdim işte onları. Dedim ya sana hilecilere getiriyorum.
İyi yap.
<laughs> Başka hilecilere getirdim o bak.
Yürü birader yürü şeye doğru.
Tam tepedeler Mehmet. Tam tepede kulübedeler. Oha oha, hilecinin arabası uçtu. Oha, bastılar onları Mehmet.
Burada da araba var yanıyor.
<laughs> Beni vuruyorlar lan, ibnelere bak. Oha ne biçim kasıyor lan. Zaten Mehmet bir o hileciler kaldı, bir de biz kaldık.
Kimseyle mahrem bir şeyimizi konuşmayacağız. Bak Oyrım Hanım köstek.
Hem öyle bir o hileciler kaldı, bir de biz kaldık.
Nasıl girmişler lan bunlar?
Benzini de yok fazla ama. Mehmet dört kişi o hileciler kaldı.
Ne yapacağız biz? Yapacak bir şey yok. Arkamızdan geliyorlar.
Hem öyle benzin var mı?
Yok. Arkaya bak.
Yok abi, arkamızdan gelmiyorlar da bizim onlara doğru gitmemiz lazım. Benzinimiz de yok. Baba nasıl vuruyorlar hilecilere bak. Mehmet alandan ölelim mi lan? Bak benim oyunum kastı bile.
Alanların yanında şurada bak. Burada şey var. E, geyikle yürüyorlar şeye, kulübe doğru. Başka eleman da var.